Gelelim bir diğer omurgasız canlıya, halkalı solucan. Halkalı solucanı incelediğimizde arkadaşlar bakın kılcal damar var. Demek ki kılcal damar varsa halkalı solucandaki dolaşımın adı kapalı dolaşım. Tekrar etmiş oluyoruz. Üç ana damardan oluşan basit bir kapalı dolaşım sistemi mevcuttur. Toprak solucanda dolaşım sisteminde ana kalp görevi yapan bir sırt damarı, yani dorsal dediği şu damarı kastediyoruz arkadaşlar. Ve karın tarafında bulunan iki adet karın damarı var. O damarlarımızda şunlar arkadaşlar. İki tane burada var. Bir tane sırt damarı var. Ama sırt damarının özelliği asıl kanı hareketlendiren ana kalpten kastımız budur. Asıl kanı hareketlendiren damar. Ve arkadaşlar iki karın damarı, kılcal damarlar ve bunların içinde dolaşan dolaşım sıvısı yani kan var. Omurgasız olmasına rağmen istisna olarak ne demiştik arkadaşlar? Kapalı dolaşım görülür demiştik. Gerçek bir kalp yine yok dikkat ederseniz. Kalp görevi yapan damar sistemi var. Arkadaşlar sırtta kanın dolaşımı arkadan öne doğrudur. Bakın ok yönüne. Damar kasıldığında arkadan öne doğru kanı götürüyor. Bir de görebiliyorsanız burada arkadaşlar görüyoruz burada sırt damarı ile karın damarlarını birbirine bağlayan yan damarlar var. Bu yan damarlarda kasılıp gevşeyerek yardımcı kalp gibi görev yapar. Asıl kalp görevini sırt damarının yaptığını söylemiştik. Daha sonra bu yan damarlardan alt damarlara geçen, sırt damarından alt damara geçen kan burada ise karın tarafında ise tam ters yönde. Yani önden arkaya doğru akış izler. Devam ettiğimizde arkadaşlar kan önce atar damarlara, oradan kılcal damarlara gider. Oradan bütün hücrelere, vücuda dağılır. Vücudun ihtiyacı olan maddelerin alışverişi, atıkların damara geçişi söz konusudur. Yine solunum gazları da derinin altında bulunan kan kılcallarından alınan oksijen karbondioksit değişimiyle sağlanır ve halkalı solucanda kılcallardan toplara geçen kan tekrar kime gelir arkadaşlar? Sırt tarafında bulunan kalp gibi görev yapan damara gelir. Ve sistem bu şekilde ilerleyerek gider ve solucanda dolaşım işlevi yerine getirilmiş olur. Şimdi omurgalılarda dolaşıma bakıyoruz arkadaşlar. Omurgalı hayvanların tamamında gelişmiş bir dolaşım sistemi mevcuttur. Dolaşım sistemleri nelerden oluşur diye baktığımızda kalp, Atar damar, daha sonra sırasıyla gidelim. Kılcal damar ve arkadaşlar toplar damarlardan meydana gelmiş bir dolaşım sistemidir. Biz taşıma sıvısına kan adını veriyoruz. Hiçbir zaman kan kalp damar sisteminin dışına çıkmaz. Hatırlatıyoruz tekrar. Size burada bazı omurgalıların örnek olarak dolaşımını göstermek istiyorum. Bakın bu balıktaki dolaşımın şematik hali. Bu görmüş olduğumuz kurbağada dolaşımı gösteren bir şematik yapı. Biraz daha gelişmiş bir kalp yapısı sürüngen ve en gelişmiş kalp yapısı kuş ve memeliler. Demek ki en gelişmiş kalp yapısı kimde varmış sorusunun cevabı kuş ve memelilerdeymiş. En basit ise balıklardaymış. Atar ve toplar damarlar kan taşımakla, kılcal damarlar ise doku hücrelerinin madde alışverişini sağlamakla görevleri vardır. Omurgalıların damar yapıları genel olarak arkadaşlar aynı yapıya sahip olmasına rağmen kalp yapıları birbirlerinden farklılık gösterebilir. İlk omurgalı canlımız balıkla başlayalım. Balığın istisna bayağı özelliği vardır. Bunları bilmemiz gerekiyor. Balıklarda kalp, bir kulakçık ve bir karıncık olmak üzere iki bölmeden meydana gelmiştir. Vücut hücrelerinin solunumu sonucu karbondioksit yönüyle kirlenen kan, biz buna kirli kan diyoruz kısaca, toplar damarlarla kalbin kulakçığına gelir. Arkadaşlar burada şunu öğrenmemiz gerekiyor. Her zaman kana, kalbe kan kulakçıklardan girer, karıncıklardan çıkar. Solda hemen balığın kalbini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kulakçığın kasılmasıyla içindeki kan karıncıklara geçer arkadaşlar. Karıncığın kasılması sonucu kirli kan temizlenmek üzere solunum organına gönderilir. Solunum organı kimdir sorusunun cevabı, solunum organı larva döneminde de olsa, ergin döneminde de olsa solungaçtır. Ve çok çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Balıkların kalbinde her zaman kirli kan vardır. Bakın arkadaşlar, mavi renk kirli, kırmızı renk temiz kanı ifade ediyor. Şekil üzerinden hızlıca görelim. Hücrelere gidiyor. Vücut hücrelerinde madde alışverişi gerçekleşiyor. Kirli kan önce kulakçığa geliyor. O karıncaya boşaltıyor kanı. Sonra temizlenmek üzere solunum organına gidiyor. Yine balıklara has bir özellik. Solunum organına giden kan, dikkat ederseniz tekrar kalbe gelmiyor. Peki ne olur kalbe gelmesi? Küçük kan dolaşımı dediğimiz dolaşım balıklarda yoktur. Kalbinde sadece kirli kan vardır ifadesini duyduğumuzda Hemen kirli kan var kalpte. Cevabımız balık olması gerekiyor. Kalbin burada tek bir görevi vardır. Kanı hareketlendirmektir arkadaşlar. Biraz önce de söyledim. Temizlenen kan kalbe uğramadan vücuda dağıldığı için balıklarda arkadaşlar çok çok önemli. Bu da sırf balıklara ait bir özellik. Küçük kan dolaşımı yoktur. Dolaşım hızı diğer omurgalılara oranla daha düşüktür. Vücutlarında kirli ve temiz kan birbirinden ayrı ayrı dolaşır balıkların. Tabii ki balıklar denizin belli derinliklerine kadar yaşayabilir. Bu olayın oksijenle, fotosentezle alakalı olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama suyun içerisinde belirli bir sıcaklık kuşağı vardır. Balık bu sıcaklık kuşağının içinde yaşadığı için arkadaşlar çevreye uyum sağlamıştır. Soğukkanlı olmasına rağmen kış uykusuna yatma diye bir durum söz konusu değildir. Çünkü kara ortamındaki şartların alt ve üst sınırları su ortamında o kadar değişken değildir. Daha stabil, daha e, dar aralıklardadır su ortamı. Demek ki balıklarla toparlayacak olursa küçük kan dolaşımının olmaması, kalbi iki bölmeli olması, kalbinde kirli kan olması, bu üç ifadeyi duyduğumuzda küçük kan dolaşımı ifadesi kesinlikle balık diyoruz. Geçelim kurbağalara. Ne farkı var? Bakın arkadaşlar, balığın kalbi iki bölmeliydi. Kurbağanın kalbi ise üç bölmeli. Yani iki kulakçıktan bir karıncıktan oluşan kalbi mevcuttur. Sol kulakçıkta akciğerden gelen temiz kan, sağ kulakçıkta ise dokulardan gelen kirli kan var arkadaşlar. Her iki kulakçık kasıldığında içlerideki kan karıncaya geçer. Yani sağ kulakçık kasıldığında şuradan bakalım, içindeki kirli kan karıncaya, sol kulakçık kasıldığında içindeki temiz kan karıncaya boşalıyor. Kirli ve temiz kan birbirine karıştığı için karışık kan mevcuttur. Kalpteki kan nasıldır sorusunun cevabı kalpteki kan karışıktır. Karıncıkta, burada da boşluğumuzu dolduralım, karışık kan mevcuttur arkadaşlar. Karıncık kasıldığında ise içerisinde bulunan karışık kanı vücuda gönderir. Kurbağalarda karıncın kasılması da vücut hücrelerine kullanılmak üzere gönderilen kan ile akciğerlere temizlenmek için gönderilen kan ikisi de karışıktır arkadaşlar. Kurbağalar değişken vücut ısısına sahip canlılardır. Ortam şartlarına göre vücut ısısı değişir. O yüzden kurbağalar kış uykusuna yatar.
Biraz daha gelişmiş bir omurgalıya geçtiğimizde sürüngenlerde dolaşıma bakıyoruz arkadaşlar. Sürüngenlerin kalbi kurbağanınkine benzer. Yine iki kulakçık bir karıncıktan oluşan bir kalp yapısı vardır. Fakat fark şudur ki arkadaşlar, sürüngenlerde karıncığı kısmen ikiye ayıran yarım perde vardır. Neden yarım perde diyoruz? Çünkü karıncayı tam olarak birbirinden ayıracak kadar gelişmemiş bir yarım perde. Yarım perde temiz ve kirli kanın karıncıkla birbirine daha az karışmasını kurbağaya göre kıyaslıyorum. Sağlamasına rağmen yine de kalpten vücuda giden kan karışık kandır arkadaşlar. Burada bir istisna grubumuz var. Timsah. Bunun üzerinde durmak istiyorum. Timsahlarda sürüngenlerden farklı olarak kalp dört bölmelidir arkadaşlar. İkisi kulakçık, ikisi karıncıktan oluşan bir kalp yapısı vardır. Timsahların kalbinde temiz ve kirli kan birbirine karışmaz. Demek ki sorularda tüm sürüngenlerin kalbi üç bölmelidir ifadesi duyacak olur isek ve kesinlik varsa timsahı atlamamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü normal bir memeli kalbi gibi dörde bölünmüş bir kalp. Fakat timsahlarda temiz ve kirli kan taşıyan iki atar damar, yani akciğer atar damarı ve arkadaşlar vücuda giden ana atar damar arasında bulunan ismine Panizza adını verdiğimiz kanal timsah su altındayken açılır. Kirli ve temiz kan, şöyle yapalım. Buradan e, kirli kanı maviyle gösterelim. Temiz kanı kırmızıyla gösterelim. Kirli ve temiz kan birbirine karışır arkadaşlar. Kirli ve temiz kan birbirine karıştığı için timsahın su altında iken vücuduna karışık kan gider. Bu da metabolizmasının düşmesine neden olur. Fakat timsah su dışında iken karışıklık olmaz arkadaşlar. Yani piz, panizza kanalı kapalıdır. Soğukkanlı hayvanların ortak özellikleri vardır. Nedir diye baktığımızda soğukkanlı hayvanlar kış uykusuna yatarlar arkadaşlar. Vücut ısıları sabit değildir. Canlılarda şöyle bir özellik vardır arkadaşlar. Canlı ortam sıcaklığı dayanamayacağı sınırlara kadar düşmüşse ya da çok çok yükselmişse uyku dönemine girme yolunu seçer. Mesela çölde yaşayan hayvanların aşırı sıcak ortamlarda yaz uykusuna yatması, çok soğuk mevsimlerde ise yine hayvanların kış uykusuna yatması ortamın olumsuz şartlarından korunmak için kazanmış olduğu birer adaptasyondur. Balık değişken ısıldır ama kış uykusuna yatmaz demiştik. Sürüngen ve kurbağaların yattığını söylemiştik arkadaşlar.
Uyku döneminde canlıların metabolizmaları en düşük seviyededir. Yani biz buna bazal metabolizma adını veriyoruz. Peki canlı bazal metabolizma döneminde enerjisini nereden elde ediyor sorusunun cevabı ise arkadaşlar depolamış olduğu yağlardan bu ihtiyacını gideriyor. O yüzden kış uykusuna yatan hayvanlar derilerinin altında depoladıkları yağ ile aynı zamanda soğuktan da korunmuş olurlar. Şimdi en gelişmiş dolaşım sistemine sahip olan kuş ve memelilere geçiyoruz. Ortak özellikleri şudur ki kuş ve memelilerin arkadaşlar kalbi dört bölmelidir. Bunlardan iki kulakçık, iki adet karıncık vardır. Artık karıncık tamamen birbirinden ayrılmış iki bölmeli yapıya dönüşmüştür. Sağ kulakçık ve sağ karıncıktan oluşan sağ bölümde vücuttan gelen kirli kan bulunurken sol kulakçık ve sol karıncıktan oluşan sol bölümde ise akciğerden gelen oksijen bakımından zengin olan temiz kan bulunur. Demek ki kalbin sağ tarafı kirli, sol tarafı temizmiş. Kalbi arkadaşlar anatomik duruş şekli tam benim şu size bakış yönüm gibi düşüneceksiniz. Benim bana göre değerlendireceksiniz. Sağ tarafım, sol tarafım, sağ taraf kirli, sol taraf temiz kandan oluşuyor. Kuş ve memelilerde kalpte ve vücutta temiz kan ile kirli kan birbirine karışmaz arkadaşlar. Birbirine karışmadığı için ayrı ayrı dolaşır. Bakın vücuttan gelen kirli kan sağ kulakçık sağ karıncık temizlenmek üzere akciğere gitti. Temizlendi. Sol kulakçık sol karıncık ana atar damar aortla vücuda gönderildi. Yani kalp, kalpteki kan karışmadı. Vücuda gönderilen kan temiz kan şeklinde kirli kan şeklinde birbirine karıştırılmadı arkadaşlar. Temiz kan götüren ana atar damara biz en büyük atar damar, kan basıncının en yüksek olduğu damar aort ismini veriyoruz. O kuşlar ve memelilerde ufak bir fark şudur ki kuşlarda aort kalpten çıktıktan sonra sağa döne, dönerek yoluna devam ederken memelilerde aort arkadaşlar vücudun sol tarafına doğru dönerek yoluna devam eder. Kuş ve memeliler vücut ısısı değişmeyen canlılardır. Yani arkadaşlar vücut ısısı sabit olan canlılardır. O yüzden çevre şartları ne kadar değişirse değişsin kuş ve memeliler vücut ısını belli değerlerin dışına çıkarmadan tutarlar. Peki bunu nasıl düzenlerler? Buna bakalım. Kuş ve memelilerde vücut ısısının düzenlenmesinde görevli olarak arkadaşlar özel bir yapı vardır. M S S'nin içerisinde yapı. Biz buna hipotalamus adını veriyoruz. Kuş ve memelilerin doku hücrelerine oksijen miktarı fazla olan temiz kan gönderilir.
Hücrelerin gerekli olan oksijen ve enerji ihtiyaçları karşılamalarında herhangi bir problem yoktur. O yüzden yeterli ısıyı üretebilecek şekilde oksijenleri ve besinleri kendilerine taşınıyordur. Dikkat ederseniz bakın sıcaklık belli değerlerin üzerine çıkmıyor. Ufak dalgalanmalar tabii ki olabilir. Sıcakkanlı olan bu canlıların vücut sıcaklıklarında değişen ortam sıcaklıklarında değişiklik göstermediğini yine tekrar etmiş oluyoruz. Kuşlarda ve memelilerde vücut sıcaklığının sabit olmasını biraz önce söylemiştik. Hipotalamusun sağladığını arkadaşlar. Memelilerdeki kıllar, kuşlarda tüyler, telekler, bacaklarında bulunan pullar vücut ısısının sabit kalmasını, korunmasını sağlamak için özelleşmiş yardımcı yapılardır. Yine deri altında bulunan yağ tabakası da izolasyon görevi yaparak bu canlılarda vücut ısısının dengelenmesinde, korunmasında görev yapar arkadaşlar. Şimdi insanlara geçelim. İnsanlarda dolaşım nasıl gerçekleşiyor ona bakalım. Görüyorsunuz ki damarın ulaşmadığı herhangi bir nokta söz konusu değil arkadaşlar. Yani vücudumuz damarlar tarafından bir örümcek ağı gibi mükemmel bir şekilde sarılmış durumda. Burada da genel bir şematik durumu görüyorsunuz. İşte küçük kan dolaşımı akciğerlerle kalp arasında, kalp ile bütün organlar arasında gerçekleşen dolaşımın büyük kan dolaşımı olduğunu şekilde görüyoruz. Peki insanda dolaşım sistemini hangi yapılar oluşturur diye baktığımızda kalp ve damarlardan oluşan bir sistemdir arkadaşlar. Ve kalp damarları içerisinde bulunan sıvıya biz kan sıvısı ya da kan doku ismini veriyoruz. Kan doku, dokunun özelliklerini, görevlerini ilerleyen dakikalarda beraber paylaşacağız. İnsanda kalbin yapısını inceleyerek, kalbi tanıyarak, kalbin nasıl çalıştığını öğrenerek isterseniz konumuza devam edelim. Nerede bulunur kalp? Arkadaşlar kalp insanın, bakın şekilde de görüyorsunuz, göğüs boşluğunda alt tabanı sola doğru yatık şekilde bulunan yapıdır. İki kulakçık ve iki karıncıktan oluşmuş demiştik. Şekli biraz koniyi andırır ama ters dönmüş bir koni gibi düşünün. Damarların hep üstten girip çıktığını görüyorsunuz. Taban kısmında herhangi bir damar giriş çıkışının olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Erkeklerde ve bayanlarda büyüklüğü değişir. Erkeklerde ortalama üç yüz üç yüz elli gramlar arasında, bayanlarda iki yüz elli üç yüz gram arasında. Her insanın kendi yumruğu büyüklüğünde gibi de hemen hemen düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ömür boyu hiç durmadan çalışan, durması durumunda yaşamın sona ereceği önemli bir organımızdır kalp.